Artvin sıcak insanların diyarı. Artvin barajlarıyla Türkiye'ye enerji veren şehrimiz. Artvin'imiz gözlerin yeşile doyduğu şehir. Artvin yerin göğe en yakın olduğu şehir mi derler? Öyle bir söz de var. Yerin göklere komşu şehir. Artvin gerçekten güzel şehir. Artvin'in güzel insanlarıyla bugün Ramazan sofrasını paylaşmış olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Hepinizi tekrar en derin sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Gerçek belediyecilik diyoruz. Tabii gerçek belediyeciliğin temellerini atan Recep Tayyip Erdoğan'dır. 1994 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşanılamaz hale getirdiği İstanbul'u devralarak kısa bir süre içerisinde havası solunamayan, suları akmayan, çöpleri toplanamayan, çöp, çukur, çamurdan ibaret olan İstanbul'u bir dönemde yaşanılır hale getiren Recep Tayyip Erdoğan o dönemde gerçek belediyeciliği başlatmıştı ve o gerçek belediyecilik AK Parti'nin kurulmasını sağladı ve kısa sürede içerisinde iktidara gelmesine neden oldu ve o gerçek belediyecilik 2002 yılında AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber tüm Türkiye genelinde eser ve hizmet siyasetine dönüşerek 22 yılda ülkemizin her alanda kalkınmasını sağladı. Hep önce insan dedik. İnsanımızı güçlendirmek için çalıştık. Eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan kültüre, adalete, güvenliğe varıncaya kadar her alanda insanımızı güçlendirmek için çalıştık. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Hastaneler yaptık, okullar yaptık, yollar yaptık, barajlar yaptık, üniversiteler yaptık. Dünya projeleriyle ülkemizi tanıştırdık. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle Türkiye'nin 81 vilayetini eserlerle donattık. Artvin de bundan nasibini alan illerimizden. Daha fazlasına milletimiz layık. Enerjide de bağımsız olsun, savunma sanayinde de bağımsız olsun, ekonomide de IMF'ye muhtaç olmadan yolumuza devam edelim diye istikrarlı bir şekilde kalkınma hamlelerinden hiç vazgeçmedik. Türkiye'nin fiziki kalkınmasını sağlarken bir taraftan da bu kalkınmanın önünde engel olmak isteyen şer güçlerle de hep Ne yaptık? Mücadele ettik. Vesayetçi, darbeci anlayış hep önümüze engel koymaya çalıştı. Muhtıralar ilan etti. Gezi olaylarını çıkardı. 17-25 dedi. Terörü azdırmaya çalıştılar. Hendekler kazdılar. 15 Temmuz hain darbe kalkışmasına giriştiler. Ama tüm bu badireleri milletimizin desteğiyle aştık. O nedenle biz milletimize şükran borçluyuz. Milletimiz için ne kadar hizmet etsek o kadar azdır. Ve inşallah önümüzdeki süreçte de bu istikrarlı kalkınma hamlelerini sürdürmeye devam edeceğiz. Yine ülkemizin demokrasi standardını yükseltmeye devam edeceğiz. Temel hak ve özgürlükler önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Ve bundan sonra da engel koymak isteyenlere karşı yine karşısında milletimizi bulacak. Anayasamızda gerçekleştirdiğimiz sessiz devrim sayılan reformlarla temel hak ve özgürlükleri genişlettik. Hak arama hürriyetini artırdık. Bilgi edinme hakkından kamu denetçiliği hakkına varıncaya kadar, kadın haklarının güçlendirilmesinden çocuk haklarına varıncaya kadar temel hak ve özgürlükleri anayasamızda alabildiğine genişlettik. Darbeci ve vesayetçi anlayışı, anayasamızda darbeci ve vesayetçi ruhu azaltan reformları hayata geçirdik. Devlet güvenlik mahkemelerini kaldırdık, özel yetkili mahkemeleri kaldırdık, Yüksek Askeri Şura, Hakimler Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, tüm bunları demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirdik. İnşallah Türkiye yüzyılının başlangıcında hedefimiz yeni demokratik sivil bir anayasayı inşallah yapmak. Onu da inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerimiz bir uzlaşma sağlayarak gerçekleştireceklerine yürekten inanıyoruz. Ve ülkemizi terörün her türlüsüyle mücadele ettiğimiz ve terörün kökünün kazındığı, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğe güvenle baktığı huzurlu bir Türkiye inşa ediyoruz inşallah. Dünyada hakkaniyeti, adaleti savunmaya, mazlumun hakkında, mazlumun yanında durmaya devam edeceğiz.